Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere inşallah zemzem suyunu, misvak ve sarığı anlatacağım. Çok önemli bir konu. Çok da faydası olan bir konu inşallah. Şöyle izah edeyim. Bugünkü ilk testimizde size zemzem suyunu göstereceğim. Zemzem suyu vücuda çok faydalı bir sudur. Özellikle en büyük özelliklerden bir tanesi mübarek bir sudur. Zemzem suyu içildiği zaman göbekten aşağıya inmez. Yani idrar yoluyla atılmaz, ter yoluyla atılır. Zemzemin bağırsaklarımıza, solunum yollarımıza, beynimizin iyi çalışmasına, strese, üzüntüye, vücudumuzdaki alerjik olan kaşıntılara karşı mesela zemzemle de yıkanabiliyor. Ve bunun gibi daha birçok konuyla alakalı zemzem çok büyük özellikleri olan bir su. Zemzem mesela niyet ettiğiniz zaman hangi niyetle içerseniz o olur. Mesela susuzluğu gidermek için niyet ettiğiniz zaman susuzluğu giderir, açlığınızı giderir. Özellikle hacılarda da mesela sadece zemzem içerek karnını doyurabiliyor. Zemzem suyu kıbleye dönerek üç yudumda kana kana içilir. O esnada da ayakta içilir ve niyet edilir inşallah. Şimdi bugün size zemzem suyuyla alakalı nasıl mübarek bir su olduğuyla alakalı bir test yapacağım. Onu şöyle göstereyim inşallah. Şimdi elimizde bir tane şöyle bir T D S metre var. Bu e, suların içindeki e, çözülmüş katı parçacıkların konsantrasyonunu e, gösteren bir cihaz bu. Öyle göstereyim. Şöyle bu cihazımız. Şimdi burada bir tane çeşme suyumuz var. Şöyle. Burada bir tane marketten alınmış hazır su var. Şu da arıtma suyu ve şu en sondaki de zemzem suyu. Şimdi şöyle önce çeşme suyundaki içindeki rakamsal oranlara bakıyoruz. Ne gösterdiğine şöyle yakından bakalım. dört yüz, üç yüz doksan sekiz, daha demin dört yüz gösterdi. üç yüz doksan yedi gösteriyor. Normal çeşme suyu. Şöyle marketten alınmış su birazcık daha içindeki şeyi temizlenmiş olarak hani nitelendiriliyor diyelim. İçindeki rakamsal değeri yüz yetmiş sekiz gösteriyor. Yani çeşme suyuna göre biraz daha sağlıklı diyelim. Bu da arıtma suyumuş. Tamamıyla arıtılmış su. Şöyle gösterelim. İçindeki rakamsal değeri sıfır nokta kırk otuz dokuz, sıfır nokta otuz dokuz, sıfır nokta kırk. Bu da hepsinden daha temiz gösteriliyor. Ve zemzem suyuna geldik. Zemzem suyunun rakamsal değerine bakıyoruz. altı yüz, yedi yüz, şu anki rakamı yedi yüz üç gösteriyor.
Normal şartlarda rakamsal değerler, hani e, suyla alakalı ilgilenen arkadaşlarımızın dediği şudur. Rakamsal değerler ne kadar çok yukarı çıkarsa sağlık açısından çok o kadar iyi olmadığı söylenir. Yani örnek verdim dört yüz, beş yüzler, altı yüzler, yedi yüzler. Ama zemzem suyu o kadar şeylere şifalı ki içindeki rakamsal değerleri yedi yüzün üstünde ve insan vücuduna çok faydalı. Çok da sağlıklı. Ee, onun için dedik ya, özellikle bu pandemi döneminde zemzem suyunu bol bol tüketmemiz gerekiyor. yüzde yüz zemzem suyu. Bunu bu şekilde buradan anlayabiliyoruz inşallah. Ee, zemzem suyuyla da alakalı küçük bir testimiz var. Ee, bir, bir kilo bir, bir kiloluk suya iki yüz elli miligram zemzem suyunu dökeceğiz ve üç dört gün sonra, beş gün sonra rakamsal değerlerini çok yukarıya çıkardığı söyleniyor ve bunu biz test edeceğiz. E, bakalım normalde sıfır nokta kırk gösterilen e, arıtılmış suyu rakamlarını iki yüze üç yüze çıkarabilecek mi? Bu testi de sadece bizim videomuzda görebilirsiniz inşallah. Arkadaşlar şimdi e, zemzem suyunu anlattık. Sıra misvağa geldi. E, misvakla alakalı size bilgiler vereceğim. E, ve nasıl açıldığını, nasıl kullanıldığını göstereceğim inşallah. Bu da çok faydalı bir video. E, şimdi misvakla alakalı, misvak zaten kullanmak sünnettir. Ahir zamandaki sevapları zaten çok büyük. E, ama şöyle bir özellikleri var. E, aslında normalde misvak anlatmaya kalksak bir saat sürer ama ben çok kısa kısa notlar aldım. Nasıl bir faydası olduğunu öğrenme adına inşallah. Şöyle çok kısa bir notum var. Size onu inşallah şuradan okuyacağım. Misvaklarda iki çeşit misvak vardır. Bir tanesi e, kuru misvak. Onu yarım saat boyunca ılık bir suda bekletiyoruz. Ondan sonra dişimize de iki santim boyunca uçlarını açıyoruz ve e, dişimizle sıkarak fırça şeklinde kullanıyoruz. E, şimdi şöyle misvağın içindeki o organik kimyasal maddeler var. Onlarla alakalı şöyle kısa bir bilgi var inşallah. Etilamin var. Yapısında kükürt bulunan bir e, amino asittir inşallah. E, içinde trim, trimetilamin var. Anti tartar, dişteki lekelere karşı etkilidir gene. E, yüksek miktarda florür vardır. E, ondan sonra e, saponin misvağın kabuğunda bulunur. İri, e, çok iyi bir temizleyici maddedir. Balgam sökücüdür bu arada kabuğundaki geneki madde. E, fosfor vardır. Beyni çalıştırır. Etkisi gene çok iyidir. İçinde magnezyum vardır misvakta. Potasyum bulunur. Kalbe, adelelere, böbreğe, şekere, zihne, sinirlere faydalıdır. Tuzun yan tesirini telafi eder misvak gene. İçinde sülfür vardır, kükürt vardır, C vitamini var. Ee, bir de mazı tozu vardır gene kabuğunda. Ee, yara iyileştirici ve ishal önleyici de gene bir özelliği vardır. Daha bunun gibi birçok özelliği var. Ben kısaca sadece bir örnek verdim inşallah. Ee, normalde şöyle söyleyeyim. Misvakla da alakalı. Misvak, e, misvak kullanılarak e, kıldığımız bir vakit namaz yetmiş rekat namazdan daha üstündür. Bu arada misvakın gene bir özelliğinden bir tanesi inşallah. Bu kısaca bir bilgiyle şimdi misvak nasıl açılır, nasıl kullanılır inşallah. Şimdi onları göstereceğim. Şöyle.
Misvağımızı şöyle iki santim şeklinde olacak şekilde şu şekilde maket bıçağıyla şöyle şerit yapıyoruz. Üstündeki zaten kabuğunu şöyle açtığınız zaman hemen zaten belli oluyor. Öyle göstereyim. Şu şekilde. Üstündeki şöyle kabuğunu aldık. Geriye şöyle sert kalan kısım kaldı. Bunu da şu şekilde benim kendi misvağım var zaten. Şöyle göstereyim bu misvağı da. Şurada açtık iki santim hemen ebatında. Bunu da bu şekilde açtıktan sonra dişimizle eziyoruz. Bu şekilde ezdikten sonra da şöyle fırça şeklinde yumuşacık bir hale geliyor. Öyle göstereyim. Şöyle. Bu misvağın bir özelliği de içindeki bulunan kimyasal e, madde e, ağzımızdaki e, sıvıyla birleştiği zaman daha çok şifa veriyor. Yani bunu yutmaya kalksak bu şekilde çok fazla bir şifası olmaz. İnşallah öyle söyleyeyim. E, bunu bu şekilde de yumuşattıktan sonra diş etlerini falan da acıtmaz. Şöyle. Ondan sonra da e, abdestten önce de, ondan sonra bir toplantıya giderken olsun, e, evinize girerken çıkarken hemen hemen çoğu yerde e, sünnettir kullanmak, öyle söyleyeyim. Bu şekilde şöyle bu şekilde misvak kullanıyoruz. E, diş fırçasıyla normal başka şeylerle de dişimizi temizleyebiliriz ama bunun verdiği, mesela ben şöyle bir test yaptım. E, böyle bir iki hafta, üç hafta hemen hemen bir aya yakın misvak kullanmadım. Normal diş fırçası kullandım. E, ama gerçekten şunu söyleyebilirim. Misvakın verdiği netliği, parlaklığı ve sağlığı sadece diş fırçasından alamadım. E, bu konuda daha çok hani anlatılsa daha dediğim gibi saatlerce anlatılacak çok daha bir sürü özelliği var inşallah. E, erak ağacından yapılıyor. E, Rabbim cümlemizde inşallah e, sünnetleri böyle çok güzel bir şekilde yaşamayı nasip etsin. Misvakla alakalı konumuz da bu şekildeydi. İnşallah. Bu arada küçük bir not daha vereyim. Şu an benim videoda kullandığım e, kuru misvak değildi. Vakumlu taze yaş misvaktı inşallah. Bunu herhangi bir suda koymaya veya da yarım saat dinlendirmeye gerek yok. E, bunu bu şekilde de kullanabiliriz inşallah. Şimdi diğer bir e, ürünümüz sarık. Sarık nasıl bağlandı? Yani size çok pratik bir şekilde hani bir örtü bulduğumuz zaman hani e, namaz kılarken sünneti yaşama adına e, nasıl bağlanılır? Onun bağlandığını göstereceğim. Şöyle izah edeyim. Göstereyim. Şimdi pratik bir sarık bağlama şekli öyle söyleyeyim. Mesela şöyle dört köşe bir tülbentimiz var elimizde. Şöyle. Şöyle bunun hemen şu iki ucunu Şöyle elimize alıyoruz. Üçgen şeklinde. Şöyle bir daha katlıyoruz buraya doğru. Şöyle göstereyim. Sonra şu şekilde bir, iki, üç parça şeklinde şöyle katlıyoruz. Çok basit, pratik. Şöyle göstereyim. Bağlama şeklinde şöyle göstereceğim aynadan. Şöyle. Ben şöyle aynada göstereyim. Siz de oradan bu şekilde. Şimdi bu sarığımızı bu şekilde arka tarafına, yani şu bıraktığım fazlalık sünnettir. Şöyle göstereyim. Bunu onun için bırakıyoruz. Tutturduktan sonra şöyle istediğimiz incelikte ve kalınlıkta şöyle sarığımızı bağlayıp şu arkasındaki fazlalığı da şöyle arka tarafa sıkıştırıyoruz. Şöyle çok pratik bir bağlama şekli oldu inşallah. Ee, şöyle söyleyeyim. Ahir zamanda gene aynı şekilde bir vakit sarıkla kılınan namaz yetmiş rekat namazdan çok daha eftaldir. Bununla da alakalı bir sürü hadis-i şerifler var. Sevabı da çok büyük. Ee, Osmanlı padişahlarının kavuklarının özellikle çok büyük olmasının sebebi kendi e, vefat ettikleri zaman kefenlerini başlarında taşıdıkları için o uzunluktadır. Ondan dolayı da çok büyüktür inşallah. Rabbim bu ahir zamanda da e, cümlemize sünnetleri yaşamayı nasip etsin. E, çok birbirinden çok önemli konuları inşallah değinmeye çalıştık. E, bizi e, videolarımızda inşallah e, yorum yazabilirsiniz. Yine söylüyorum, e, öğrenmek istediğiniz, duymak istediğiniz, görmek istediğiniz bir konu olursa inşallah yorumlarda yazın. E, kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. E, kendinize de iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.